Merhaba arkadaşlar. Ben Xerberus. Yanımda tanıt kendini kanka.
Merhaba arkadaşlar, ben Milo.
Gerçek adını falan söyle.
Güven.
Ben de Kubilay. Hadi başlayalım, odun keselim. İlk gün hayatta nasıl kalınır onu öğreteceğiz. Hadi kanka odun keserek başla. Lan <laughs> ağacı kesiyordum ne güzel.
Oğlum kesmek zor ya.
Baltayla falan keseceğim biraz. Azıcık odun toplayayım. <coughs> Bu video e, nasıl diyeyim, let's play tarzında olacak. Yani biz fazla konuşmayız herhalde. Böyle arada bir bilgi veririz.
Aynen.
Değil mi kanka?
Evet.
Kaç tane odun oldu kanka sende?
Ee, on yapabildim.
on mu? Bende de on.
Evet.
Texture pack'in linkini veririm. Daha doğrusu kendim bir dosya T C hot alfa falan atarım, veririm.
Senin e, YouTube form sayfasının adı ne?
Ee, benim mi? X R Berus.
Evet. Formun sayfası YouTube.
Evet.
Hmm. X R Plus Minecraft birinci bölüm e, hayatta kalma. Güzel, aslında güzel olur.
Evet, bende yirmi tane ağaç oldu.
Ben de şimdi yirmi tane oldu.
Tamam. O zaman ben şunları bir e, meşe ağacına dönüştüreyim. Şunları bir dikelim. Yeni.
Çalışma masası yapacağım mı? Ben yapayım mı?
Yaptım bile.
İyi. Ben paltayla.
Tekstür peki değiştirsem mi lan? Evet yap.
Yok.
Ben bir değiştireyim. Ayarlar. Ya nerede burada? Oyundan çıkayım bir iki dakikalığına. Çünkü kasmadan güzel bir video çekebilmek için böyle olacak. Mecbur.
Normale mi döndün?
Evet. Kendine gelsin bir. Lag gitsin. Evet.
Arka, bu, bu sürümlerde de ilk başlarda hep lag oluyor nedense.
Evet. Tamam, ben balta yapayım.
Evet, öyle.
Ama abi ben diğerine de alıştım ya. Diğer tekstür pack'e geri döneceğim.
Ben de. <laughs> Ee,
Tamam, gidelim şuradan. Çok oyunculu. Güvenin server. Bakalım lag var mı?
maden buldum.
Madem sen kaz. Ben de şu lagın gitmesini bekleyeyim. Tamam, lag gitti.
Demir falan var. Item, aa, örümcek var.
Sikoni.
Kat kat. Evi nereye kuracağımızı bulun. Buraya kuralım da.
Tamam.
Ben şimdiden evimi böyle on on mu yapalım evi?
Kafana fark etmez, kafana göre takın. O, odun getireyim mi? Dur, crafting table'ımızı da alalım da.
dört, beş, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Neredesin lan? Ben seni bulamıyorum.
Buradayım. üç, dört, beş, altı, yedi.
Video. Video neredesin? Ya T P olacağım mecburen, ben göremedim.
Yani iki dakikayı arayacağına iki dakikayı telefonda.
Hmm, tamam. Bekle, şey toprak toplayayım azıcık lan. Ora
Ben bu toprakları al da.
oraları kapatacağım ben. Sen katı atmaya devam et.
Ben şunun altını düzenliyorum ya. Bir madenin yanına yaptığımız iyi oldu.
İyi, aynen öyle. Eğer koyun bulamazsak zaten şey yaparız.
Ne?
Madene gireriz.
Maden hemen şurada. Çık dışarı gir. Değil mi?
Yani.
Aa, maden girişi. Şöyle de şey yapalım. Çıkmak için. Şöyle. Ne yapayım?
Maden girişi nerede? Ha, orada mı?
Burası.
Tamam.
Orayı ayarlarım ben.
Dur bir dakika. Ben şuradan keseyim.
Onları kes de maden girişi olur.
Oraya kapı yapayım mı?
İki tane kapı, bir tane yapsak iyi olur ya.
Ya iki tane yapayım, odun var. Crafting table'ı da şuraya koyayım.
Oo, toprak kalabilir ya. Toprağın sorunu yok da ben bir dışarı çıkayım avlanayım.
Tamam, ben de katı atacağım.
Çünkü akşam olur. Yavaş yavaş. Hiç yemeği yok. Arkadaşlar özür dilerim, gripim bu arada.
Ha, geçmiş olsun kanka.
Aa, aa koyun.
Hmm.
Koyun buldum.
İyi. Ne güzel.
Aa, iskeletor. Ben
Skeleton. Kaç tane buldun koyun?
üç, üç tane bilmiyorum, sesine bakmadım. Şu an iskeletorla kapışıyorum ve yani.
Oo, fazla yaptım. Üç kat yeter ya. Şey olunca neydi onun adı? Sabah olunca bir kat daha atarım ben sonra.
Ay pis. Pislik koyun, pislik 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 öl.
Ama ondan önce bir tane şey yapmam lazım.
Öl öl. O creeper creeper seni göremedim, özür dilerim. Uuu, patlayışı da güzel bunun ya.
<laughs> Patlattım mı? Ondan önce bir kazma yapayım da gideyim şuradan azıcık şey alayım.
Ben azıcık geliyorum, özür dilerim.
O gelir birazdan. Oyundan da çıktı ölmemek için. <sighs> Evet. Baltamız var ama olsun. Hemen e, şuraya kat atıp yani atmak istiyorum. Evet, şöyle kırk tane oldu. Hemen şöyle iki tane de buraya kapı yapmak istiyorum. Yani Geldi.
Geldim.
Hoş geldin.
Ee, üzgünüm. İşim vardı.
Artık yok.
Birazdan olabilir belki.
Oo.
O da iki dakikalık ya. Dört tane yün var. Şu an önümde üç tane koyun var.
İyi. İki tanesini kes, fazlasına gerek yok.
Bu domuzlar da var.
İyi. Diyeceğim de ben domuz eti yemiyorum. Sen alıyorsan al.
Ben de yemiyorum yani. Biz Türk'üz.
Biz Müslümanız.
Müslüman değiliz.
Ben yemem. Oyunda bile yemem.
Ya ama şey olursa, ölürsem.
Ölsem de yemem ama. En azından yeniden doğmayacağım.
Koyunu suda öldürdüm. Ee,
Çabuk gel bence, yatak yapalım hemen.
yana çeksen iyi olacak çünkü arkamda beş tane zombi var.
Sen kaçmaya bak. Ben seni çekeceğim.
Hızlı koşamam çünkü acım.
Geldi.
Aa.
Hemen ver yatak yapayım veya sen yap.
Dur. Ay,
Ben de şu üstü kapatayım.
Hmm. Nereye koyayım, nereye koyayım, nereye koyayım, nereye koyayım? Hop hop.
Koy işte bir yere. Uyuyalım.
Sandık odasına giriş çok acayip olmuş. Ay kum koydum yatak koyacağım yere. Şimdi biraz kenara alayım da sekmeni. Bitti.
Yatalım mı? Bence yatalım, bir sabah olsun.
Önce yatalım.
Yattım. Evet.
Günaydın.
Günaydın. Arkadaşlar e, bu videoyu ne zaman bitireceğiz?
Şimdi ben
Birazdan bitireceğim ben. O da şey, nasıl diyeyim? Şöyle yapacağım. Hmm.
al biftek ısıttım dört tane. Al iki tanesini.
Ver.
Ben şunu söyleyeceğim.
Sağ ol. Şu üstü kapatıp bitireceğim. İlk bölüm burada bitecek.
Üst katı bitireyim.
Evet, üst katı burada bitireceğiz arkadaşlar. Bitirip hemen ilk video bitecek.
İkinci video nerede, ne zaman olacağını söyleyeceğim mi?
Ee, bilmiyorum ki. Sen ne zaman istersen. Benim için her zaman uygun.
Benim için her zaman uygun da.
Bilgisayar almadıkları sürece. Değil mi? <laughs>
Yani, hmm, sen bu madene gidiş yerini yanlış yaptın. Ben iki dakika düzelttim oraları da.
Orayı da düzelt. Ondan sonra e, ilk bölümü burada bitirip e, ikinci bölüme başka bir yerde başka bir yerde <laughs> başka bir yerde nereden çıktı? Neyse, chest yapımını da göstereyim. Sen bu arada oraları düzeltmiş ol.
Ee, ikinci bölümde arkadaşlar avlanma yaparız. Bence.
Madene giriş deriz.
Yok. İkinci, o üçüncü bölümde yapalım bence. Yani hemen vaktimiz yok.
Yani hemen madene girilmez ki.
Bazı arkadaşlar çok abartıyor ki hemen madene gidiyorlar.
Yani.
Bizim acelemiz yok yani.
Dur, dışarıyı da ben torçlayayım o zaman.
Ben şöyle bir
Aa, elma. Elma buldum. Çek, evimin ortasına çiçek dizeceğim. Hii, ananı sikim creeper. Tövbe estağfurullah.
küfür etme.
<laughs> Lan birden önümde belirdi. Texture pack'le çok farklı gözüküyor. Biliyor musun?
Öyle bir küfür ettin ki.
Bir şey olmaz, kusuruma bakmayın. İlk videomuz hem heyecan hem de creeper.
Evet.
Uğraşmak zor.
İlk videonun adını buldum.
Ne?
Ben azıcık geliyorum.
Tamam. Evet, biz devam edelim. Ne yapalım başka? Size materyallerin nasıl yapıldığını göstereyim. Geldiğinde de hoşça kal der <clears throat> bitiririz videoyu. Evet, böyle gördüğünüz gibi tahta. Sonra bir dakika. Şöyle e, tahta kazma, böyle balta, böyle e, çapa, böyle kürek. İşte bu kadar.
Komple işim bitti. Artık.
Evet, işim mi bitti? Ben de materyallerin nasıl yapıldığını gösterdim. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar.
Evet.
Ee, hayırlısıyla güzel bir bölüm oldu. Sonra görüşmek üzere. İkinci bölümde görüşürüz. İyi günler.